Evet, Kevser suresinin farklı bölmüşler ve karıştırmışlar. Sen de diyor bunları düzeltir misin? Düzeltelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ateyna kel Kevser. Kel Kevser. Fesalli li rabbike. Fesalli li rabbike venhar. İnnehu şaneke. İnne şaneke huvel ebter. Bitti. Kevser suresini vermiş, anlamları hangisi bölmüş, hangisine karşılık gelir demiş. İnna, en baştan başlayalım. İnna atana kel Kevser. Nedir? İnna atana kel Kevser. Şüphesiz biz sana bitip tükenmek vermeyen nimetler verdik. İnne şani ki huvel ebter. Yani asıl Allah, Peygamber Efendimiz soysuz diye, senin soyun yok, çocukları öldü diye, kendisi yetim diye senin soyun yok zaten, senin soyun kesik, o zamanlar soyu devam etmesi önemli bir şeydi diye dalga geçince asıl soyu gelmeyecek onlardır. Sana karşı nefret duyanlar onlardır. Onlar kötülük yapar der. Fesalli Rabbike venhardi. Şimdi sen Rabbin için namaz kıl ve kurban kes diye Peygamber Efendimiz öğüt verir ve yapması gerekeni söyler. Evet, bazı kelimeler verilmiş ve bu kelimelerin altı çizilmiş ve Kevser suresi ile alakalı bu kelimeler benzer ve eş anlamlarını kullanarak anlamı değişmeyecek şekilde yeniden yazınız demiş. Şüphesiz demiş. Şüphesiz biz şöyle diyebilir miyiz? Muhakkak ki, değil mi? Muhakkak ki biz sana, burayı değiştiremeyiz, altı çizilmemiş. Biz sana ne diyor? Bitip tükenmez nimetler verdik. Şöyle diyebilir miyiz? Sonsuz nimetler verdik. Evet, sonsuz nimetler verdik. Şimdi sen, altı çizilmemiş, aynısını yazıyorum. Rabbin için namaz kıl. Kim Rabbimiz? Allah değil mi? Şöyle diyebiliriz. Allah için Namaz kıl ve kurban kes. Devam ediyorum. Buralar çizilmemiş. Asıl soyu gelmeyecek olan virgül sana karşı ne diyor? Nefret duyandır. Yani kin besleyendir ya da öfke duyandır olabilir değil mi? Yazalım. Kin besleyendir. İşte bu kadar. Verilen bilgilerden yola çıkarak Peygamber Efendimiz soy ağacını oluşturun diyor. Hz. Muhammed'in soyu kızı Hazreti Fatıma'dan devam etmiştir. O zaman en başı kimi yazalım? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i yazalım değil mi? Sonra diyor ki kızı Fatıma, yani Hazreti Fatıma'dan diğer çocukları ölmüş çünkü devam etmiştir. Hazreti Fatıma da Hazreti Ali ile evlenmiştir. Kuzeni olan Hazreti Ali ile değil mi? Hazreti Ali buradan. Bu evliliklerden devam eden, nesli devam eden diğer çocukları vefat etmiştir. İki çocuğu kalmıştır. İki çocuğu vardır diyor. Bunlardan biri Hasan'dır, biri Hüseyin'dir. O zaman buraya da Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin diyebiliriz. İşte Peygamber Efendimizin soy ağacı.